Dostlar, Alesta'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bomba gibi bölümle sizlerleyiz. Hadi başlasın. Dostlar, mesainin sonuna geldik. İki tane hırsın eldiven neredeyse bitti. 4 saate yakın bir farm oldu. Tabi ara ara kireçlenmişizdir. Oralara zaman gitmiştir. O da bir gerçek. 100 demiştik ama 6. CH'yi de keseyim dedim. Hani gelmişken boş durmayalım. 6'yı da keselim. Para olarak da pete verdiğimiz parayı yank olarak kastık arkadaşlar. Yani 3 won'a pet aldık. O petin parası direkt dümdüz kasıldı. Bu sandıklarda üstü olacak. Yani kendi farmımızda petimizi aldık diyebiliriz. Aldığım ürünleri de göstereyim size. Çoğu şeyi alıyorum. Sarı, mavi onları almıyorum. Moru almıyorum. Ayaz kökünü de alıyorum. Yankları da çok merak ediyorlardı. 794 100 yank çıkıyor arkadaşlar. Bunları bir yan çara aktaralım çünkü çok fazla şey çıkacak. Dostlarım geldik açma kısmına. Bir tane temiz çar bulduk. Burada açıyoruz. Umarım güzel bir loot bizi bekliyordur. Tılsım, tek tamlık kolye, ham metal, bileklik, yine tek tamlık, pot, zırh, grifon, ham metal, bilezik artı 7 çıktı. Çok kötü değil bilezik artı 7. Tamlık, tılsım, çöp, zırh çöp, yank, tamlık, tamlık, tamlık. Tamlıklar zarar değil. Tamlıklar lazım. Ama ekstra zümrüt. Zümrüt işte ekstra mesela. Zümrüt hoş geldin yuvana güzelim. Zümrüt hoş geldi, sefalar getirdi. Sis şeridi küpe tek tamlık. Elektropala, troll kornosu, tamlık. Tamlıklar dediğim gibi zarar değil. Tamlıklar zarar değil. Sis şeridi kolye. Bunu anlayamıyoruz. Bunu not alacağız. Onun tamlığı gözükmüyor. Tılsım, küpe, ince kumaş, tılsım, XX large. Şunu şu arkaya koyalım. Önü dolabilir. Tılsım çıktı bir tane daha. Çöp o da. Küpe, tek tamlık yine herhalde. Küpe, grifon, tılsım, bir bileklik daha yine tek tamlık. Tılsım, tamlık, kolye yine tek tamlık. Ham metal, X, pot, takı çelik, küpe, tek tamlık. Hadi oğlum bir şey daha var lan. Bir şey daha ver. Bir tane zümrütle olmaz.
Sevdiği kız başkasına varmış.
Bir zümrütle olmaz ya. Lütfen abi hadi iki tamlık bir şeyler.
Oynar el oğluyla, çalar Ali Cabbar.
Yayından da bir şeyler oluyor arkadaşlar. Ses nasıl?
Sevdiği kız başkasına varmış.
Abi hadi lan.
Oynar el oğluyla, çalar Ali Cabbar.
Zümrüt artı 3 çıktı. Abi bir şey daha çıkmadı gibi.
Bu ne derttir, bu nasıl sevdadır, anlayabilirsen anla Ali Cabbar.
Bunun da tamlığını bilmiyoruz. Yank, bileklik. Bunun da tamlığını bilmiyoruz. Tamlık kitabı, tamlık kitabı, ince kumaş, pot. Abi bir güzel ürün daha versene ya. Bir tane küpe mi sadece? Sadece bir tane küpe mi?
Lütfen abi böyle olmasın ya. Tamlı kitaplarını bir çarımıza ve envanteri rahatlattık. Son kalanları da açalım. Ama yani tam kesmedi gibi. Onu da söyleyeyim. Yani tam loot da tam doyurmadı. Evet. Bir kolye daha çıktı. Bu da tek tamlık gibi. Şimdi bilmediğimiz 3 tane ürünümüz var. Bilmediğimiz herhalde 3 ürünümüz var. Tamlığını bilmediğimiz. Bir zümrütümüz var. Bunlar direkt tek tamlık çıktı. Değil mi? Aynen, hepsi tek tamlık. Zaten chat met söyler kaçırdığım bir şey olursa diye düşünüyorum. Yani bayağı bir tamlık kitabı çıktı tabii. Kötü değil ama ben iki güzel ürün bekliyordum. Yani tek bir tane zümrüt küpe güzel ürünü biraz sönük oldu. Evet, deniyoruz. Bakalım 3 tamlık olacak olan var mı? Şu bir parlasınlar, öyle bekleyelim. Şu ikinci. Bu da üçüncü. 3 tamlık olmalı. Ay yandı lan. 3 tamlık olmalarını bekliyoruz. İnşallah öyle bir tane güzel olur. Bir tamlık, iki tamlık. Bunun gözükmüyor. Bunu bir daha mı basacağız? Tamlık vardır herhalde. Bu da 3 oldu ama artı 2 de oldu. Hepsi tek tamlık arkadaşlar. Çift tamlık item çıkaramadık maalesef. Bir tane zümrüt çıkarabildik. Toplam ama yine çok kötü bir farm değil ya. Dostlar parayı metale bastık doğruya doğru. Yani çünkü lazım olabilecek ürünlerimizden güçlenmesi gerekenler var. Biliyorsunuz buradan 2 bece alacağız. Üstüne 10 da defans alacağız. Lütfen biraz rica ediyorum, metallerimin hepsini bitirip 8 kalma. Güzel kaskım, rica ediyorum senden. Rica ediyorum. Metallerin hepsini bitirip 8 kalma. Abi. Ben o olmasın ya. Evet. Herhalde o olacak. Ne bitti lan? O kadar fazla istiyor ki kemik bitti. Ali bunu al direkt takas. Dur atma. Kardeşim benimki şeyli ya. 6-7'li ya. 6-7 ekleyemem şu an ona. 3 metalimiz daha var arkadaşlar. Yazık günah. Yazık günah. Yazık günah. 30 metal yedi tek başına bir item. Metallerde modumuz düştü arkadaşlar. Bileklik için bir tane 6-7 var. Bileklik modumu tek 6-7 ile 50 STR gelirse toplar. Tamam, 5 tane de alacağım. O 5 tane ile gelirse de toplar. Burası da toplar abi. Vallahi söz. Bak mentalim biraz güzelleşecek. Bütün farmım boşa gitti ama mentalim biraz güzelleşecek. Lütfen. Bak alttaki hepsi değişmiyor. Üsttekinin sayısı değişiyor sadece. Hadi bakalım. Alttaki hepsi yine değişmiyor. <laughs> 5 STR. <laughs> <laughs> Yine SP olarak Emer ve SP geldi. Of. 4 tanesi çift SP geldi itemin. Arkadaşlar bir 5 tane daha aldık. Keyifli bir şekilde, mutlu bir şekilde atıyoruz. Çok güzel bir şeyimiz var maşallah. Zümrüt küpümüzü attık pazara 7,5 won olsun, oradan da bir gelir gelecek. En azından çok kötü değil. Hani düşmez kalkmaz bir Allah, biraz zarar ettik ama sağlık olsun. İnşallah bu kutsamalarımızla hallederiz. Kanamalara direnç ve zehirleme geldi. Olsun, devam ediyoruz. 15 büyülü STR 3 kanama. Büyülü STR geldi bu sefer de. 10 STR yetersiz bizim için, düşük kalan bir STR geldi. Aşağısında da HP var aslında ama olsun bakalım. 400 HP, 2 ateş direnci, 3 kanama ve 8 büyülü STR. Aslında STR'leri görüyoruz ama hep düşük oranlarda gördük. Devam edelim efendim. 5 tane daha aldım. Deniyorum birazcık daha atmayı. 300 HP zehre karşı koyma. Uzun direnci ve 20 SP. 4 zehirleme ve 200 HP. 80 SP ve kanama direnci. 450 HP ve buz direnci geldi. Bir son bir 5 tane daha atalım arkadaşlar. Ondan sonra ben biraz parayla bunu efsun attırmayı deneyeyim. Herhalde öyle yapacağız. Hepimizde çünkü kefen parası bir hepimiz kalsın. Son 5 tanemiz buluruz diye düşünüyorum. Eple ve yankla atacak bir kardeşimizi. 500 HP geldi. Tam oran biliyorsunuz. 450 HP ve 50 SP geldi. 200 HP ve zehre karşı koyma. 2 zehirleme ve 450 HP. Sonuncusundan da 8 saldırı değeri geldi arkadaşlar. 8. Yanlış görmedim. 8 geldi. Anasını avradını sattığımın. Olsun. Olsun. İnşallah hallederiz. Arkadaşlar bu çarımızda daha epimiz varmış. Birazcık daha güzel epimiz kalmış. Yank'tan önce biraz da bu çarla denemeyi uygun gördüm. Hadi bakalım 10 tane de bu çarımızdan deneyelim. HP ve SP. SP alttaki SP değişmedi. Teşekkür ediyoruz. 3 rüzgar 500 HP. Kanama saldırısı ve 400 HP. Büyülü saldırı değeri 20. Teşekkürler. 300 HP. Şimşeğin gücü. 350 HP ve 30 SP. Kanama direnci. 5 saldırı değeri. Allah razı olsun. 8'de kararsız kalmıştık. Kalır mı diye. 5 daha net oldu yani. Daha rahat değişiyorum. Çünkü 8'de düşünmüştüm. Değişeyim mi diye. 5'i tabii değişiriz. 5 geldi. Onu hani değişeceğimize daha net emin olduk. Gayet güzel. Biraz efsun alalım. Biraz daha. Kekre depo. Sen bu serverda çok iş başardın. Bu bileziği de halledersen sen halledersin.
15 şimşek istiyoruz arkadaşlar. Bir yandan da onu da söyleyeyim. Buradan da 50 STR istiyoruz. 2 tane Efsun atacağım. Bir adet 6-7 atacağız. Boş bir Efsun geldi. 15 rüzgar 5 derece 1500 EP. Bunun şimşeklisine çok sevinebilirdik. Bir tane daha 6-7 atıyoruz. Gelmiyor. 2 tane daha Efsun atıyoruz yine. 10 şimşek ama çok kötü bir 10 şimşek zaten. Efsun da gelmedi. Bir tane daha 6-7 atıyoruz. 5 kanama. 2 tane daha Efsun atıyoruz arkadaşlar. 10 delici 10 şeytan. Yine bir şey gelmedi. Bir tane daha 6-7 atıyoruz. HP ve SP geliyor. 15 ateş, 10 şimşek maalesef. Yine burada işe yarar bir Efsun gelmedi. Bir tane daha 6-7 atıyoruz. 50 SP geliyor. 15 şimşek 1000 EP. 15 şimşek 1000 EP. Bu bileziğe neler gelebilir başka? Bileziğe neler gelebiliyor Efsun? Bir chatimle Arkadaşlar şimşek tatmin etmedi. Daha güzel bir Efsun istiyoruz. Ya da daha bol bir HP istiyoruz diyebiliriz. 6-7'mizi attık. 35 büyülü STR geldi. Şamanımıza bir yerde lazım ama yaramıyor arkadaşlar. Bu bir yandan da 6-7 pazarlığı atıyorum. Halledemezsek diye. Efsun atalım yine. 2 tane daha. Göremedik geleni. 35 büyü STR yaramaz. 20 saldırı değeri. Bütün saldırı değerlerini gördük. 50 tabii ki güzelleri dışında. Bir 6-7 daha patlattık. Bir 20 saldırı değeri daha. Allah razı olsun. Allah razı olsun gerçekten. Efsunlarımız da çöp geldi. 30 SP, 50 HP. Efsun'umuz gelmedi. 6-7'miz de gelmedi arkadaşlar. Arkadaşlar itemin son hali göstereyim. Gerçekten yıprattı ama. Yani yıprattığını da söylemem lazım. Son hali bu şekilde. 35 STR geldi, yine şaşırmadı yani. Bizim biliyorsunuz bizim STR 30. 30 dışında getirmiyoruz yani. 30, 30, 35. Efsun'u da bu. Bıktım. Efsun da çok yedi. O yüzden yapacak bir şey yok yani. 10k falan hep yedi tek başına bir bilezik. Yıpratıcı oldu. Artısı da yıpratır. Yıprat. Her yerde yıprat. Tamam, işimiz her yerde yıprat. Bir yolunu bul. Dostlar bu sefer çıtır açacağım. Bakalım çıtır açmakta mı şans var? Çok açmakta mı şans var? Bakalım. Takım, yelpaze, bileklik. Oğlum hadi iki tamlık ol lan. Oğlum bir tamlıksın lan. Oğlum iki tamlık ol lan. Çelik, küpe, küpe. Oğlum yine tek tamlık lan. Tılsım, mavi iksir, plaka, kumaş, pot, pot, takı çelik, tamlık, tılsım, yank, kan ve oh böyle daha kötü çıktı ya. Diğeri daha iyiymiş. Böyle daha kötü çıktı.
Dostlar yine para harcadık. Çok para tutmayı sevmiyorum üstümde. Envanterimde gördüğünüz gibi hınca hınç planlar var. İnşallah planlar doğrultusunda güçlenelim diye bunları düşünüyoruz. Birinci basmak istediğimiz ürün bu. 2'de 0 olmasın. Rica ediyorum 2'de 0 olmasın. 1'de 1 demeyi çok severim. 1'de 0. Oğlum 2'de 1 diyelim bari. 2'de 1 diyelim. İyi, 2'de 1. 2'de 1, 2'de 1, 2'de 1 okeyim. 2'de 1 okeyim. Güzel. En azından 2. Dostlar neredeyiz bakın. Kudurdum, bir haftadır anahtarda yokum, kudurdum. Kudurdum baba, bir haftada biz kudurduk. Bir hafta anca bu kadar olur. Neredeyiz şimdi bilin bakalım. Şeydeyiz. Enekter. Kestik, başardık kesmeyi. Zordu. Zordu, hiç kolay değildi. Ama bugünlere geldiğimiz için de çok mutluyuz. Hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten çok sancılı bir süreç olarak kestik. 1,5-2 dakikada kestik ama gayet keyifliydi. Yaşam da çok harcadı. Dostlar gaza geldik, güçlenmeye geldik. Şöyle bir planımız, programımız var. Zırha bir tane zırha demirci. Plan program şöyle başlıyor. Bu geçti, güzel. Şimdi kaska bir tane metal. Bu yandı, güzel. Okyanusa bir tane metal. Bu yandı, kötü. Okyanusa bir tane daha metal. Bu da yandı. Bir tane de kafalığa metal. Bu da yandı. Bir artı mı geçirebildik sadece? Evet, bir artı geçirebildik sadece. Bunları aslında atasım var da. Zırhı mı düşürmek daha mantıklı olur? Okyanusu mu? Bir mi güçlendik yine? 5'te 1. Dostlar yani ritüele geçiş yaptım ya. Metal. Şu biliyorsunuz şuna 20 tane metal attık. Ritüelle belki güçleniriz. Deneyeceğim. Okyanus 8'i deniyorum önce. Başarısız. Zırhı deniyorum. Başarısız. Hepsi aynı bok ya. Bu serverda hiç artı şansımız yok. Arkadaşlar şamanımıza bazı işlemler yaptık. Şamanımız artık kadın oldu çünkü buff lazım. Buff lazım. O yüzden şamanımız artık kadın kendisi. <laughs> Evleniyoruz şu an, düğünümüz var. Düğünde kopuyoruz. Biraz takım merasimi yaptık. <laughs> İyi oluyor vallahi. 10-20 yine. <laughs> Hiç yoktan iyi. Dostlar <clears throat> burada giriyorum kayda. Her şeyi ucuzdan verdim. Bir işlem için. Ucuzdan verdik her şeyi. Geldik. Kekre depomuzdayız. Kekre depom eline koluna sağlık. Senin canını yerim kekre depom. Benim güzel çarım sensin. Artı basmanın, Efsun'un, 6-7'sinin de hepsine başlayayım lan. Kekre depom sen varsın lan. Kekre depom sen varsın oğlum, sen varsın lan. Lan sensin lan simya. Lan seni ben yerim lan kekre depo. Seni ben canını yerim. Önemli değil, Efsun'u bassın. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Hayırlı uğurlu olsun Grena. Arkadaşlar Miko.
Tamam. Hayırlı uğurlu olsun çarımıza. Miko hiç önemli değil. Efsun'u hiç önemli değil. Efsun boş da verebilirdi. Şimşek gücü, şimşek o üsttekileri rica edeyim. Zahmet olmazsa. Öbürleri hiç önemli değil. Arkadaşlar Grenamızın artısı da hazır. Gayet iyi oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel, hem HP de veriyor. Bir yandan HP de veriyor. Canlı oldu, iyi oldu yani. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar gelenlere bir beğeni, bir de abonelik yazar. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın.